John yarışa sadece bir göz attı. Hemen fark etti ki sürücünün aşırı hızı motoru çok zorluyordu. Şoföre, eğer ilk üçe girmek istiyorsan hızını düşürmelisin dedi. Ama sürücü küçük bir çocuğun lafına hiç inanmadı. Gaza basmaya devam etti ve bir sonraki saniye yarışı kaybetti. Üstelik araba da bozuldu ve tamire muhtaç hale geldi. Oysaki yeni yarış birazdan başlayacaktı. Herkes şaşkındı. Ne yapılacağını bilmiyordu. Tam o sırada John yavaşça elini arabaya koydu. Bir anda tüm aracın sistemi gözünün önüne geldi. Saniyeler içinde sorunu buldu. Sakin bir şekilde on dakikada arabayı düzeltebilirim dedi. Aslında John bir zamanların üst seviye yarış pilotuydu ama yeniden doğmuş ve şimdi on yaşındaki bir çocuğa dönüşmüştü. Onun ölümü rakibinin kıskançlığından kaynaklanan bir kazada olmuştu. Belki de Tanrı ona acımıştı ve ikinci bir hayat vermişti. Beş dakikadan kısa bir sürede John arabanın altından çıktı. Araba sadece tamir olmadı, motor da artık güçlendirildi dedi. Ama yanında duran tamirci buna kesinlikle inanmadı. Ona göre John sadece sorun çıkarıyordu. Yine de yarış başlamak üzereydi. Kadın çaresiz kalarak John'a güvenmek zorunda kaldı. Onunla birlikte piste çıktı. Fakat ayarlanmış araba o kadar hassastı ki kontrol etmek çok zordu. Yarış yeni başlamıştı ki onlar şimdiden bir tur geriye düşmüştü. Kadın panikledi ama John tamamen sakindi. Sadece benim söylediklerimi yap dedi. Sonra birlikte kusursuz bir drift yaptılar. Seyirciler şok oldu ama zengin ailenin şımarık oğlu sadece kahkaha attı. Onun takımının en iyi sürücüsü çoktan elli saniye öne geçmişti. Kesinlikle kazanacaklarına inanıyordu. Ama John peş peşe üç kusursuz drift daha yaparak herkesi şaşırttı. Artık o şımarık çocuk da telaşlanmaya başlamıştı. Hemen ekibine John'un arabasını engellemesini emretti. O anda kadın arabayı kenara çekti. Herkes onun yarışı bıraktığını düşündü. Ama şaşırtıcı bir şekilde direksiyona geçmek üzere olan kişi John'un ta kendisiydi. Şimdi üç dakika gerideydiler. Kadın daha da endişeleniyordu ama John'un arabaları birer birer solladığını görünce şaşkına döndü. Kısa sürede ikinci sıraya kadar yükseldi ve liderin sadece otuz saniye arkasına geldi. Bunu gören zengin çocuk afalladı. Hemen sürücüsüne daha da hızlanmasını emretti.